Hayatında geçireceğin en iyi dört dakikadır muhtemelen. Bakayım abi. elli K olan var. Güzel. Güzel. İşte bu şeylerden, <laughs> betli yayınlardan ne kazandığınıza bağlı olarak sadakat puanlarının fiyatını ona göre yüksek tutacağım. Ee, göreceğiz bakalım hani kaç bin puandan başlar böyle sesli mesaj yollama falan. Ahmet Çakar videosu geldi arkadaşlar.
Onun da kırmızısı hakikaten insanın saldırası geliyor Sinan. Ne canlı kırmızı o ya.
Ya size çok kötü bir anımı anlatayım.
Ne canlı kırmızı hakikaten ha vallahi.
İspanya'da geçen anımı anlatayım mı? Şimdi boğa muğa dediniz ama. RTÜK, sevgili başkan, sen de fıkrayı
Ne alaka, biri link olarak atmış ya. Söylemeyi unuttum galiba size.
dinledikten sonra belki hafif içerlersin ama kızma bana be. Allah rızası için bir, bir kere affedin beni. Kimseyi suçlamayın. Yıl
bin dokuz yüz kırk sekiz.
bin dokuz yüz doksan iki.
Vay.
İlk defa FIFA hakemi olmuşum.
Kral.
FIFA bizi seminere çağırmış, koşturmuş, ettirmiş. Arkasından yaşanmış yaşanmış.
Yaşanmış bir olay mı hocam?
Bülent Yavuz da şahittir.
Yaşanmış. Yazmıyorsun yani.
Bülent Yavuz şahittir. Stada girdik, pelemeli oralarda.
Müziği biraz kısın çocuklar. Birazcık kısalım.
Derken Dur akşam dedik ki Bülent Yavuz'a, Bülent abi bir lokantaya gidelim. Gidelim. Gittik, ne istersin? Bülent abi dedi ki bana spagetti getir.
Vay, <laughs> Bülent abiye bak.
Üzerine az kıyma. Ben dedim ki önden bir çorba alayım, sebze çorbası. Arkasından da belki bir grilled chicken. Hani siz seversiniz ya öyle kızarmış.
Bobros abi. Bu Bobros yani, ben dinliyorum.
Hani kızarmış tavuk falan. Yanında da bir masada böyle şişmanca, kelli felli bir adam oturuyor. Yanında da tombik bir kadın. Belli altmışlı yaşlardalar. Ver müziği. Bu müzik çalıyor. Bu müzik.
Ver ver ver.
Ver.
İspanyol.
Her taraf sarı kırmızı. İspanyol bayrağı. Yiyoruz. Bülent abi çok yorgunuz ama koşmuşuz. Atletik testten çıkmışız. Çok yorgunuz. Ertesi gün de memlekete dönüyoruz. Yanda birden ışıklar söndü. Çok büyük bir metal tabak.
Ne oluyor amına koyayım ya.
Oley. Metal bir tabak. İki tane portakaldan büyük, kavun büyüklüğünde parça.
Teşekkür ederim.
Yanında ateşler çıkıyor, alevli.
Evenin amı.
Üç dört tane garson, ver müziği. Müziği getirdiler. O şişman adamla şişman kadın ki belli ama çok kalantor.
Lan biraz kısın tamam, adam o an istedi müziği amına koyayım.
Gracias, signora, miora filan.
Duyamıyoruz herifi ya.
Çatır çutur kesmeler filan. Kadınla adamı afiyetle yediler.
Oh.
Pardon, biz bir gün sonra değil, ertesi gün dönüyoruz. Baba dedim Bülent abiye, bu ne dedim, bilmiyorum ki dedi. Biz zannettik ki kavun. Büyük kavun, içinden herhalde şey çıkacak, kavunun içinden böyle zerdemsi, pilavımsı şeyler.
Ee.
Ama et. Garson dedi excuse me. Bu ne dedi?
Excuse. Bu ne?
Bu dediler boğa yumurtası.
Wow.
Boğa yumurtası. Boğanın testisleri.
Yumurtalık. Yumurtalık.
Yumurtalık.
Boğanın yumurtalıkları.
Ver müziği ver. Ver.
Boğa testisleri
Boğa de.
Ya tamam söyledi, bir
yani halkın deyimiyle.
Tamam yumurtalık.
kere söyledi.
Tamam.
Tamam.
Koç yumurtası yenmiyor mu? Bu da boğa yumurtası.
Evet, boğa yumurtası.
Böyle ama kavun büyüklüğünde.
Hani bana bir örnek vermiştin sen.
Bir dakika abi.
Oo!
Bir. Senin heykelini yapsam.
Ya.
Gerçekten testislerine beton yetmezmiş senin be. Helal olsun.
He he he.
S-Club.
Beton döksen yetmez demiş.
Ha, beton döksen senin yumurtalıklarına çimento yetmez demiştim.
He. Yetmez demiş.
Konuyu dağıtmayın.
Yapmayın etmeyin.
Derken, <laughs> derken dedim ki abi dedim kırk yılda bir geldik İspanya'ya, belki daha geliriz, bundan yiyelim. Bir tane de bize alsan dedim.
Geliriz be abi.
Çok da pahalı.
Yok.
Çok da pahalı ama ufak tefek para var. Yani ek, ekleriz, kenetleriz gelir. Dedi ki garson, sorry.
Bülent Yavuz da mı yiyor?
Tabii, tabii.
<laughs> Bülent Yavuz da yiyor. Bülent abiler de yiyor. Tabii.
Allah Allah.
Ne yapacağımızı şaşırdım. Bu akşam yok dedi. Peki dedim yarın akşam, biz bir gün sonra gidiyoruz. Ya, yarın akşam isminizi alayım dedi. İsim dedi.
Taşak yiyor.
C A K R Çakar dedim. Okey dedi. Two person, iki kişi evet. Yarın akşam sekizde gelin dedi. Ertesi gün biz seminer meminer bir sonraki gün dönüyoruz.
Evet evet.
Ertesi akşam çok havalı bir şekilde şeye geldik. Lokantaya.
Evet.
Birazdan önden orta tabağından sonra harika koç yumurtası yiyeceğiz.
Oh.
Boğa yumurtası.
Boğa, e, boğa yumurtası yiyeceğiz.
Boğa yumurtası, boğa boğa.
Pepe Hands koç yumurtası ne olur.
Derken yine saat saat dokuz oldu. Işıklar hafif kesildi, ver müziği. Allah, mutfağın kapısı açıldı, yanarlı geliyor.
Yanıyor bir de.
Yanıyor yanıyor. Canlı. Ve büyük bir büyük bir ritüelle geliyor.
Ne olur.
Büyük bir ritüelle. Oh dedik be. Ömrü hayatımız, yaşım da otuz falan.
Oğlum bir şey diyeceğim, ortam fena.
Ve boğa yumurtası. Aa, bir geldi tabağa bir koydular. İki tane şu kadar bir şey büyüklüğünde. Ee, yeşil erik büyüklüğünde şey. Ee, yumurta. Bu ne lan dedim bu.
Ha.
Sorry dedim.
Bu ne lan Monkas? Sorry dedi.
Be. Bugün matador kaybetti.
Oo! Evet, e, Ahmet Çakar'dan az önce bir anıymış gibi Facebook'ta yıllardır dolanan bir fıkrayı dinledik galiba. Sanırım. Canlandırdı herhalde, bilmiyorum. Öyle bir şey oldu yani. Çok tanıdık bir hikaye çünkü. Abi bu adamların bu arada e, çok iyi. Yani bu adamların yayınlarına bayılıyorum ben. Futbol mutbol önemli değil abi. Otur izle bu adamları. Anlatacak şeyleri var böyle alakasız. Çok güzel. Ver müziği.